Arkadaşlar selam. Şimdi size iki tane haberim var. Yeni bir videoyla karşınıza çıkıyorum. Artı ikinci ekran şu an kargoda geliyor. Ee, ve yarın da izinliyim. İşten geleceğim. İzinli olacağım. Eğer kargo ben yarın işten gelene kadar elimde olursa ekranı kuracağım ve sadece bir sohbet yayını bile olsa ya da oyun yayını bile olsa bir tane yayın açıp karşınıza çıkmaya çalışacağım. Buna özen göstereceğim. Ee, kesinlikle bunu yapmaya çalışacağım. Şimdi bir başka yapımcıdan Lock In T V diye bir tane e, fanmade var. iki dakikalık bir video. Çok değil. Onu izleyeceğiz. E, ondan sonrasında neler yapabileceğimize bir bakacağız. Bugün çok yorgunum. Eve geleli çok oldu. Saat altı buçuk yeni bilgisayarın başına geçtim. Videonun karşısına geçtim. Öyle söyleyeyim. Hani yorgunum. Halsizlik de var üzerimde. E, çünkü bir oraya git, oraya git, onu yap, onu yap. İşlerim vardı ve işlerim bitmedi. Yarın e, iş çıkışı inşallah yine işlerimi yapmaya çalışacağım. Ee, eve geleceğim falan filan falan filan. Ama işte uzun ve yorucu e, geçtiği için birazcık bitkinim. Şu kameranın karşısında şu an biraz bitkin görünüyorsam lütfen kusura bakmayınız. Bu yorgunluğun verdiği bir şey. O, haberiniz olsun. Onu söyleyeyim dedim. Ekranımız geliyor. Güzel. Onları ayarlayacağız. Şimdi buyursunlar bakalım şu videoya bir bakalım. Keyifli seyirler diliyoruz. Lock In T V iki. Skibidi Toilet by the fuck. Boom. Okey. Efektler fena değil. Source Maker haritası. Biliyorsunuz bu şehir haritasını. Ambiyans biraz değiştirilmiş. Şey hoşuma gitti ama. G tuvalet hoşuma gitti. O karamsar sert havası verilmiş. T V'ler değil de bu arada birden fazla T V var. Aa, evet. Evet. G tuvalet kesinlikle hoşuma gitti burada. Zombi, zombi teması mı işlemiş acaba T V'lerde bilmiyorum ama. Ya tek başına güzel savaşıyor. Ih, oğlum maşallah dediğim üç gün bile yaşamıyor lan. Amerika rüyası orada yükselecektir mutlaka. Evet. <laughs> Bütün Amerikan filmlerinde bu olur bu arada. O ne oluyor lan? Oh. Disco. Ha, G-Man'in bağırışı bu. <laughs> Fanmade'ler herkes tarafından farklı farklı yapılıyor. Farklı farklı şey diyor. Bu arada siz de yazıyorsunuz. Abi ne olur şuna bak. Abi ne olur buna bak. Bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oo. Ih, ama çok fazla olduğu için yetişemiyoruz bazen. O ne la? Optimus Prime'ın kılıcının olduğu gibi oraya takmış. <laughs> Kamera offline. Ne oldu orada? Our technology will destroy us all. Abi bizim teknolojimiz hepimizi yok edecek. I don't have much time to tell everything in the spot in post. Bu gönderide sana her şeyi söylemek için yeterli vaktim yok. Bak bunun geri konuşması güzelmiş. If we don't destroy it, then everything we know will be distor- distorted forever. Ee, şuraya yanlış yazmış ya da başka bir anlama geliyor, bilmiyorum. Eğer onu yok edemezsek bizim bildiğimiz ve e, sev, yani everything we know will be everything we know, ha tamam. Yani onu yok edemezsek bizim bildiğimiz her şey sonsuza kadar yok olacak demiş. Peki o ne? Bizim teknolojimiz derken now we will have real fun. Şimdi gerçek eğlence zamanı dedi. İlginç ve bitti. Ne demek istedi o teknolojiyle alakalı ya da başka bir şeyle alakalı ne demek istedi orayı bilmiyorum ama konu bu. Böyle güzel farklı fanmade'lere de bakıyoruz. Arkadaşlar videolara ve yorumlara bakıyorum. Hepsini okuyorum. Kalp atarak okuduğumu beyan ediyorum. Bazıları abi işte iki videodur atıyorum kalp atıyorsun ama izlemiyorsun video dediğinde ben o video yorumları işte görüyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi mesela bu videoyu yayınlıyorum ya, izlensin ve yorum gelsin diye bu videoyu dönüş yapmıyorum tekrar. Anca ya yarın dönüş yapıyorum ya da başka bir zaman dönüş yapıyorum. Yorumları okuyorum, notlarımı alıyorum, kalp bırakarak okuduğumu belli ediyorum. Ama işte e, şunu izle, bunu izle olduğu zaman bir de çalışıyoruz, iş haftası olduğu zaman zor oluyor. Onu ben genellikle evde yapıyorum. Mesela yarın izinli olacağım, işten geleceğim, evde olacağım. E, yayın yapma ihtimalimiz var. T, e, ekran gelirse inşallah gelir erkenden. E, Yayın yapma ihtimalimiz var. E, oyun oynayacağız, sohbet edeceğiz. Belki video da izleriz, bilmiyorum. Ve YouTube'da olacak. Uzun zamandan sonra ilk defa yayın açacağımız için önce YouTube'da olacak. Ama Kiki'de arada, Kiki'de artık geçmek istiyoruz yavaş yavaş. Yani kanal bir beş bin aboneye ulaşsın da sonra Kick'e geçmek istiyoruz yavaş yavaş. Haberiniz olsun. Bakalım neler olacak. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Fikirlerinizi belirtin. İsteklerinizi de belirtin. Onları da alıyor olacağız. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.